Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, sürpriz yumurta yapacağız. Gördüğünüz bu sürpriz yumurtamız emojili. Bu sefer emojilerini açtık. Şöyle desenli. Şu tarafta da bir tane var. Şöyle göstereyim. E, şimdi bu yumurtamızın kat- katmanını soyacağız. Hemen soyuyorum. Evet, soy. Evet, bir dakika. Şimdi e, ellerimi şöyle yapayım. Do it, do it, do it, do it, do it. Arkadaşlar ben farklı renklerde yaptığım için karışmaması için yavaş yapıyorum. Bu yüzden şimdi şöyle katmanını ince ince almam lazım bu yüzden. Masada darmadağın oldu ya. Neyse onları sonra toplayacağım. Ee, şöyle parçasını. Ha, şurası da açılmış güzel. Ama ilk önce şunları şöyle toplayayım. Kırıntılarını da şöyle kenara koyayım. Evet, bunlar sonra toplayacağız biz. Şimdi şunu açıyorum. Yeşil katmanını açacağım ve <laughs> yaklaştık. Bu yeşil katmandan sonra bu içindeki sürprizleri bulacağım. Bu arada arkadaşlar ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Babam yaptı herhalde. Çok merak ediyorum. Oh, ağzına kadar dolmuş. Gerçekten ağzına kadar dolmuş arkadaşlar. Şimdi e, ilk önce hmm, şunu merak ettim. Acaba bu ne? <laughs> Hemen açayım. Allah. Hemen şöyle makasımı alayım. Açayım hemen. Bakayım bunlar neymiş ki? Ben de anlamadım arkadaşlar bunu. Ne? Ha! Bunlar şekillendirme balonları. Bunlarla şekil yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Neyse şimdi ben şunları koyayım. Bunlar bizi e, burada beklesin. Hmm. Şimdi şunları çok dağıtmak istemiyorum. E, bu da pompası arkadaşlar. Şöyle şuradan itiliyor. Böyle pembe bir pompası varmış. Ee, Şimdi şunu da şöyle koyalım. Çünkü ben hiçbir şey darmadağın bırakmak istemem. Şöyle direkt koyayım. Şu da bizi şurada beklesin. Evet, şimdi sıra diğer, diğer sürprizimizde. Şu gözümü çarptı. Allah düştü. Şu gözüme çarptı. Kinder Sürpriz Max. Yeni çıkmış arkadaşlar bu galiba. Çünkü ben bilmiyorum böyle bir şey olduğunu. Uuu, kocaman bir çikolata. Oo, bakın. Kocaman bir çikolata. Acaba içinde ne var? Çok merak ediyorum. Şunu şöyle koyayım. Ay. İçine koyayım hatta ben. Ki şey olmasın. Şöyle şunu. Şöyle bu da bizi beklesin. Şu pompa arkadaşımız gibi. Şimdi şu dikkatimi çekti. Bu neymiş? İçinde galiba. Bir dakika ya. Aa, çok merak ettim. Ah. Şunu kenara çekeyim. Dikkatimi dağıtıyor. Orada. Şu kapağı da. Heh, şimdi tek bu kaldı. Evet. Çok merak ettim arkadaşlar bunu. Bu ne? Ay, açamadım. Birazcık daha kasayım. Heh, Allah açtım. <gasps> Bonibon ekşi veya ekşi değil. Challenge. Bunu başka bir videoda bir tanesini deneyeceğim. Bakalım ekşi mi? Galiba portakallı bu. Hmm. Ah, çok güzel. Hmm. Ekşi değil. Çok güzel. Tamam. Ben bunu sizlerle sonraki videomuzda paylaşırım. Burada da olsun challenge yaparım sizlerle. Hmm. Ee, buna bakalım. Böyle bir sürprizimiz var. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi bu uçak galiba. Evet, sanıyorum uçak. Bunu şöyle sertçe bir kesmem lazım. Çünkü bu başka türlü açılmaz. Ben zaten diğer poşetleri açamıyorum. Bunu nasıl açacağım ki şimdi ben? Heh, açtım.
Evet arkadaşlar. Bu da şöyle uçan bir uçağımız. Şurası dönüyor. Şöyle göstereyim. Burada tekerlekleri var dönmesi için. Şöyle olması için. Ve uçağımız uçuşa geçti. Evet, bu da burada bizi beklesin. Şu çöpleri şuraya biriktireyim. Ha, bak bunu merak ettim. Bu neymiş? Açamadım. Açamadım. Arkadaş, arkadaşlar paketini açamamıştım. O yüzden babam yardımcı oldu. Şimdi açma yerini <laughs> kaybettim. Şimdi bulacağım. Oradan açılıyor arkadaşlar. Heh, galiba ortadan. Ortadan açılıyor. Nerede açılıyor bu? <laughs> Şuradan galiba açılıyor. Şundan. Bakalım. Açamadım. Yardımcı olur musun baba? Heh, oldu. Arkadaşlar bunlar ne? Bunlar ne? Bir deneyebilir miyim? Hmm, çilekli. Çok güzelmiş. Şimdi şöyle kapattım, şöyle koydum. Şimdi arkadaşlar en son şunda içinde ne olduğunu göstereceğim. Onu unutmayayım bunun. Neyse. Şimdi şöyle güzel bir bebeğimiz var. Polly Pocket serisinden. Şöyle altın elbiseli. Bir altın değil de böyle süslü elbiseli bir e, kızımız var. Makas yardımıyla kullanacağım. Kesiyorum arkadaşlar. Yaklaştım açmaya. Evet, şöyle keselim. Çizgileri takip ederek özellikle kesiyorum. Evet, arkadaşlar açıyorum. Hmm, çok güzel. Şöyle kolyeli. Kolyede bir şey var. Hmm, keseyim hemen. Evet, neyse. Kesmeyeyim. Şöyle güzel ayakkabılı bir Polly Pocket, Polly Pocket serimiz var.
Hayır, daha yok. Şimdi sizlerle bunun e, ne olduğunu açayım. Aa, aa. Evet. Kocaman bir çikolatanın içinden kocaman bir box çıkması normal. Kutu çıkması normal. Şimdi bunun açma sırası geldi. <laughs> Şöyle. Heh, açtım. Yine babam yardımcı oldu. Şu galiba durma stendi. Hmm. Böyle bir şey kuracakmışız. Arkadaşlar sizinle birlikte kurmak istiyorum. Böyle bir şey kuracakmışız. Ama şimdi biz malzemeleri çıkartalım. Başını şöyle takıyoruz. Onu biliyorum. Şöyle şirin bir geyiğimiz var. Şimdi e, ne yapıyormuşuz? İlk önce kafasına evet taktık. Şimdi bunun içine bunu geçiriyormuşuz. Geçirelim. Geçirelim. Geçirdik. Dönüyor şu an bu. Üçüncü numara geyiği bunun içine koymamızmış. Koyalım. Evet, koyduk. Şimdi dördüncü numara döndürelim. Çok güzel bir geyiğim oldu arkadaşlar. Bu da bizi burada beklesin. Çikolata. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımı, yeni videolarımla alakalı olduğunu söyleyeyim. Tabii ki de yeni challenge yapacağım şöyle. Görüşürüz.